Merhaba arkadaşlar. Bu videomuz onuncu sınıf kazanım kavrama testlerinden fonksiyonlar konusunun altıncı testinin çözümlerini yapacağız. İlk sorumuz şöyle arkadaşlar. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için f bileşke gx iki x kare eksi iki x artı dört ve g bileşke fx iki x kare eksi dört x artı yedi eşitlikleri sağlanıyor. F eksi iki eşittir g eksi iki eşittir bir olduğuna göre f eksi g bir değeri kaçtır? Önce birinci eşitliğimizde x gördüğümüz yere eksi ikiyi yazalım. Bunun sebebi g eksi ikiyi biliyor olmamız. Bu durumda f g eksi iki eşittir. Karşı tarafta da x yerine eksi iki yazacağız. iki çarpı eksi ikinin karesi eksi iki çarpı eksi iki artı dört gelecek. G eksi ikinin bir olduğu soruda verilmiş. O zaman f biri oluşturmuş olduk. Diğer tarafta ise dört çarpı ikiden sekiz artı dört artı dörtten f bir değerini on altı olarak hesaplıyoruz. Şimdi de ikinci eşitlikte x yerine eksi ikiyi yazıyoruz. Buradan da g f eksi iki eşittir iki çarpı eksi ikinin karesi eksi dört çarpı eksi iki artı yedi geldiğini görüyoruz. F eksi ikinin yine bir olduğunu biliyoruz. Soruda vermiş bize. Buradan da G biri hesapladığımızda sekiz artı sekiz artı yediden sonucun yirmi üç geldiğini söyleyebiliriz. Bize sorulan f eksi g birdi. Bunu biri dağıtarak yazdığımızda f bir eksi g bir şeklinde de ifade edebiliriz. F biri on altı bulmuştuk. G biri ise yirmi üç. Dolayısıyla buradan sonucumuz eksi yedi gelir. Cevap B'dir. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları için fx eşittir x kare eksi dört x, f bileşke gx eşittir x kare eksi altı x artı beş olduğuna göre g üç kaçtır? G üçü sorduğuna göre bunu elde etmek için x yerine bakın üçü yerleştirelim. O zaman buradan f g üç eşittir. Karşı taraf üçün karesi dokuz eksi altı çarpı üç on sekiz artı beş gelecektir. E, G üçü arıyoruz. Biz G üçe x diyelim. O zaman aradığımız sonuç x olarak yazılmış olsun. Buradan da fx eşittir. Karşı taraf eksi dört olarak hesaplanabilir. Fx soruda x kare eksi dört x olarak veriliyor. Yerine yazarsak eksi dörde eşitlediğimizde x kare eksi dört x artı dört eşittir sıfır eşitliği karşımıza gelir. Bu ifade x eksi ikinin parantez karesinin açılımıdır. sıfıra eşitlendiğinde x eşittir iki bulunur. Biz zaten G üçe x demiştik. O zaman G üç değeri iki olur. Cevap C şıkkıdır.
Üçüncü sorumuzda gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları için fx eşittir x kare eksi x ve gx eşittir x artı dört eşitlikleri veriliyor. Buna göre f bileşke gx eşittir g bileşke fx eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır? F bileşke gx eşittir g bileşke fx olduğu bize soruda verilmiş. O zaman önce gx'i ve fx'i yerine yerleştirelim. Bu durumda f parantez içinde gx yerine x artı dört yazıyoruz, eşittir. Diğer tarafta ise g, fx yerine x kare eksi x'i yerleştiriyoruz. F x artı dört demek f'te x yerine x artı dört yazacağız anlamına gelir. O zaman x artı dördün karesi eksi x artı dört ifadesi elde edilir. Eşittir. Karşı tarafta ise g'de x yerine x kare eksi x yazacağız. Bu durumda x kare eksi x, bir de sonunda artı dört vardı g fonksiyonunda. Bunu da ekleyerek eşitliği oluşturacağız. E, birinci kısımda x artı dördün karesini aldığımızda birincinin karesi ikisinin çarpımının iki katı, ikincinin karesinden x kare artı sekiz x artı on altı gelir. E, diğer tarafta da eksiği içeriye dağıtırsak eksi x eksi dört elde etmiş oluruz. Karşı taraf ise x kare eksi x artı dört olacaktır. Bakın eksi x'ler gitti, x kareler gitti. Geriye kalanları düzenlersek sekiz x artı on altı eksi dörtten on iki eşittir dört. Buradan sekiz x eşittir on ikiyi karşı tarafa atarsak eksi sekiz gelir. X değeri eksi bir olarak bulunur. Cevap C şıkkı olur. Dik koordinat düzleminde sıfır yedi kapalı aralığında tanımlı f, g ve h fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Önce grafikleri verilen f, g ve h fonksiyonlarının görüntü kümelerini bularak başlayalım. Hepsinin sıfır yedi kapalı aralığında tanımlı olduğu bize zaten sorunun girişinde söylenmiş. Peki görüntü kümeleri nedir? Buna bakacak olursak F'e bakıyorum önce. F şu mor renkli çizilen grafik bakın. En küçük noktasının eksi bir, en büyük noktasının ise altı olduğunu görebiliyoruz. E, G fonksiyonuna baktığımızda ise G'de kırmızı çizilen grafik en küçük noktasının sıfır, en büyük noktasının ise tepe noktasının yedide olduğunu söyleyebiliriz. H ise mavi çizilen grafik. En küçük noktası şöyle bakın iki ile üç arasında bir yere karşılık geliyor. Biz bunu A sayısı olarak alalım. En büyük noktası ise altı ile yedi arasında B sayısı olarak düşünülebilir. Dolayısıyla görüntü kümesi A B şeklinde yazılabilir. Ya da siz bunu ortalama bir değer olarak iki buçuk, altı buçuk gibi de düşünebilirsiniz. Şimdi birinci ifademizle başlayalım. F bileşke G'ye bakacağız. Biliyoruz ki uygularken sondan başa doğru gidilir. Yani önce G uygulanır.
Bakın G sıfır yediden tanımlı. G fonksiyonunu uygulayarak sıfır yediye tekrar gideceğiz. Daha sonra ise F'i uygulayacağız. F ise sıfır yediyi alıp e, eksi bir altıya götürüyor. En son kalan eksi bir altı aralığıdır. Birincisinde de zaten görüntü kümesi bu şekilde verilmiş. Dolayısıyla birinci ifademiz doğru olacaktır. İkincisinde F bileşke H fonksiyonu veriliyor. E yine sondan başa doğru gideceğiz. H fonksiyonu sıfır yediyi aldı. H fonksiyonunu uyguladık. Bu A B'ye götürdü. A B neydi? iki buçuk, altı buçuk gibi düşünürsek şu aralık bakın. iki buçuk, altı buçuk arasında. Şimdi de F'i uygulayacağız. iki buçuk, altı buçuk arasında F'e baktığımız zaman bakın bir değer bir ile iki arasında geliyor. Diğer değer ise büyük değer ise beş ile altı arasında geliyor. O zaman biz bunu bir buçuk, beş buçuk gibi düşünebiliriz. Yalnız iki, dört kapalı aralığını vermediğini görüyoruz. Dolayısıyla ikinci ifademize yanlıştır diyebiliyoruz. Üçüncüsünde ise G bileşke H verilmiş. Yine H ile başlayacağız. H sıfır yedi aralığını alacak. A B aralığı demiştik ki iki buçuk altı buçuk aralığı gibi düşünülebilir. G fonksiyonuna, kırmızı fonksiyona bakarsak bu aralıkta alabileceği en büyük değer tamam yedi olacaktır. Ancak alabileceği en küçük değer bu aralıkta şöyle bir değer olarak ya iki ile üç arasında bir değer olarak gösterilebilir. Dolayısıyla en küçük değeri sıfır bulunmaz. Üçüncü ifadede yanlış olur. Cevabımız yalnız bir A şıkkı bulunur. Dik koordinat düzleminde y eşittir gx ve y eşittir g bileşke fx fonksiyonlarının tanımlı olduğu aralıklarda grafikleri verilmiştir. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği orijine göre simetrik olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? Öncelikle f'in orijine göre simetrik olduğu söylenmiş. Bu durumda f tek fonksiyondur diyebiliriz ve buna göre f eksi x'in eksi fx olduğunu yazabiliriz. Şimdi birinci grafik beklesin biraz. İkinci grafiğe baktığımızda üç ve eksi üç noktalarında g bileşke fx'in hangi değerleri aldığı gösteriliyor. O zaman g bileşke f eksi üç eşittir altı, g bileşke f üç ise ikidir diyebiliyoruz bu grafiğe bakarak. Bakın şu iki noktayı kullanarak bunları yazabiliriz. E, f tek fonksiyon olduğu için f eksi üç m ise f üç de bunun ters işaretlisi olacak. Yani gm eşittir altı ise g eksi m eşittir iki diyebileceğiz. Şimdi birinci grafiğe dönersek altı sonucunu veren noktamız bakın b eksi iki apsisine sahip. O zaman m'nin b eksi iki olduğu yazılabilir. Daha sonrasında ise şu noktaya dikkat edersek a artı altının görüntüsü iki olarak görünüyor. Yani eksi m'nin a artı altı olduğu ortaya çıkıyor. E bu durumda b eksi iki o zaman a artı altının ters işaretlisine eşittir diyebiliyoruz. Ve buradan b eksi iki eşittir eksi a eksi altıdan a artı b'nin eksi dört olduğu sonucuna ulaşıyoruz. Cevap B şıkkıdır.
Bir mobilya fabrikasında bulunan iki makineden biri ahşabı istenilen boyutta keserken diğeri kesilmiş bu ahşapları zımparalamaktadır. Birinci makineye giren ahşap yüzde beş, ikinci makineye giren ahşap ise yüzde bir fire vermektedir. Bu makinelerden birincinin yaptığı iş F, ikincinin yaptığı iş G fonksiyonuyla tanımlanıyor. Buna göre X birimlik ahşap birinci makineye girip ikinci makineden çıktığında oluşan ürünün X birim cinsinden miktarını gösteren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle birinci makinede ne kadar firemiz var buna bakalım. Birinci makineye girdi X kadarlık bir ürün, bunun yüzde beşi kadar kayıp yaşandı. Bu birinci kaybımız ve ikinci makineye girerken artık ürünümüz beş x bölü yüzü çıkardığımızda doksan beş x bölü yüz kadar olacaktır. İkinci makinede ise bu kalan miktarın yüzde biri kadar fire verecek. yüzde birini hesaplarsak doksan beş x bölü nedir? on bin kadar firede ikinci makinede yaşandığını görebiliriz. O zaman toplam fire ne kadar? Buna bakmak için iki makinedeki fire miktarlarını toplayacağız. beş x bölü yüz ile doksan beş x bölü on bini şöyle topluyoruz. Ve şöyle yüzde genişlettiğimizde toplam firenin beş yüz doksan beş x bölü on bin olacağını söyleyebiliriz. Hatta şöyle sadeleştirelim. Yukarısı beş ile sadeleştirildiğinde yüz on dokuz x kalır. Aşağısı ise beş ile sadeleştirildiğinde iki bin gelecektir. Dolayısıyla e, önce birinci makineye sonra ikinci makineye girdiğinden dolayı fonksiyonlarımızı yazarken önce f uygulanmış sonra g uygulanmış. O yüzden g bileşke f x olarak ifade etmemiz gerekir. Toplamda x kadar ürünümüz vardı. E, firesi yani kaybı çıkarıldığında geriye kalan kısım şu şekilde ifade edilebilir. Dolayısıyla fonksiyonumuz B şıkkında verilen fonksiyon olacaktır. Yedinci sorumuzda f R'den R'ye, G R eksi A'dan R'ye, G bileşke F R eksi B'den R'ye tanımlı F G ve G bileşke F fonksiyonları veriliyor. Fx eşittir iki x artı altı, Gx eşittir x artı iki bölü x kare eksi altı x artı dokuz olduğuna göre A çarpı B kaçtır? Öncelikle A sayısını bulmak için G fonksiyonuna bakalım. Tanım kümesinden A'nın çıkarılma sebebi paydayı sıfır yapmış olmasıdır. O zaman G fonksiyonunda x kare eksi altı x artı dokuzu sıfıra eşitlersek bu ifadenin x eksi üçün karesinin açılımı olduğunu söyleyebiliriz. Ve buradan x'in üç değeri için paydanın sıfır geldiğini görmüş oluruz. Dolayısıyla bu paydayı sıfır yapan üç değerinin G fonksiyonunun tanım kümesi yazılırken R'den çıkarılması gerekir. Dolayısıyla A sayısı üç olarak bulunmuş olacaktır. Şimdi de G bileşke F fonksiyonuna bakalım. G bileşke F fonksiyonunu yazarken G'de x yerine fx yerleştirilecektir. Dolayısıyla fx iki x artı altı olarak şöyle yazılabilir. E, G fonksiyonunda x yerine iki x artı altı yazarsak iki x artı altı artı iki bölü iki x artı altının parantez karesi eksi altı çarpı iki x artı altı artı dokuz şeklinde bir fonksiyon karşımıza çıkacaktır. İşte bu fonksiyonun paydasını sıfır yapan değer de r eksi b şeklinde gösterilen tanım kümesindeki b sayısı olacaktır. E, o zaman bu ifadeyi düzenlersek iki x artı altının karesini açalım. Birincinin karesi dört x kare, ikisinin çarpımının iki katı yirmi dört x artı otuz altı eksi on iki x eksi otuz altı artı dokuz şeklinde açılır, eşittir sıfır olur. otuz altılar bakın gitti. Geriye kalanları yazarsak dört x kare yirmi dört x eksi on iki x'ten artı on iki x kalacaktır. Bir de geriye kalan artı dokuz var, eşittir sıfır şeklinde yazılır. Bu ifade de iki x artı üçün parantez karesinin açılımı eşittir sıfır. E, dolayısıyla buradan da x değeri eksi üç bölü iki olarak bulunacaktır. Yani b sayısı da eksi üç bölü iki olarak ortaya çıkmış olur. Artık a çarpı b'yi yazmamız mümkün. A'yı üç bulmuştuk. B'yi de eksi üç bölü iki olarak yazdık. Cevabımız buradan eksi dokuz bölü iki olur. Yani cevap B şıkkıdır. Birebir ve örten f fonksiyonu fx eşittir x kare eksi altı x artı dört biçiminde veriliyor. Buna göre f fonksiyonunun tanım ve değer kümesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle fonksiyonumuzun grafiğini çizmeye çalışalım. Yorum yapmada bize kolaylık sağlayacaktır. Şöyle x ve y eksenlerini çizerek başlayalım. Fonksiyonun x eksenini kestiği noktaları tam sayı olarak bulamıyoruz. O yüzden tepe noktasından gidelim. R'sini bulmak için eksi b bölü iki a'yı kullanacağız. üç. K'sını bulmak için de x yerine üç yazarsak üçün karesi dokuz, altı çarpı üç on sekiz artı dörtten sonuç eksi beş gelecektir. Demek ki üçe eksi beş noktası e, fonksiyonun tepe noktası olarak şöyle gösterilebilir. E, baş katsayısı pozitif olduğu için kollar yukarı doğru şöyle çizilecek bir grafik olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunu çizdiğimiz zaman bu grafik bize fonksiyonun birebir ve örten olmadığını gösteriyor. E, birebir olması için bir kere şu tepe noktasından ya sağ tarafı ya sol tarafı sadece kullanmamız gerekiyor. Kısıtlamamız gerekiyor yani bir yerde fonksiyonu. Dolayısıyla ya şu kısmı alacağız, yani burada tanım kümesini üç kapalı sonsuz açık aralığı olarak alacağız ki en alt noktamız eksi beş, kol sonsuza kadar yukarıya çıkar. Bu durumda eksi beşe sonsuz kapalı aralığı da bizim değer kümemiz olarak karşımıza çıkacaktır. Ya da diğer tarafı aldığımızda eksi sonsuz üç kapalı aralığı dememiz gerekir. Yine eksi beşten sonsuza değer kümesini yazmamız mümkün olacaktır. Bu iki durumdan birini şıklarda arayabiliriz. Şıklara baktığımızda A şıkkında şu ikinci kısımdaki tanım ve değer kümelerini görüyoruz. Cevabı A şıkkı olarak işaretliyoruz.
Eleman sayıları birbirinden farklı ve boş küme olmayan B ve C kümeleriyle dört elemanlı bir A kümesi veriliyor. A kümesinden B ve C kümelerine tanımlanan fonksiyonlarla ilgili A'dan B'ye örten bir f fonksiyonu tanımlanabilmektedir. A'dan C'ye birebir bir g fonksiyonu tanımlanabilmektedir bilgileri veriliyor. Buna göre B'den C'ye tanımlanan fonksiyonlar için bir, iki, üç ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Öncelikle bir A kümesi verilmiş. A kümesinin dört elemanı olduğu söylenmiş. E, A'dan B'ye ve A'dan C'ye olacak şekilde iki fonksiyon tanımlanıyor ve A'dan B'ye tanımlanan fonksiyonun örten olduğu söyleniyor. Örten olması için B'de hiç boşta elemanın kalmaması gerekir. Dolayısıyla B'nin eleman sayısının A'nın eleman sayısından küçük ya da en azından eşit olması beklenecektir. C kümesine tanımlanan fonksiyon ise birebir olarak verilmiş. Yani her eleman farklı bir yere gidiyor. Dolayısıyla C'nin de en az dört elemanı olmalıdır ya da dörtten büyük sayıda elemanı bulunmalıdır. Bu durumda B'den C'ye tanımlanan fonksiyonlar için düşünecek olursak, şimdi B'nin eleman sayısı dörtten küçük ya da en fazla dörde eşit olabilir dedik. bir elemanlı, iki elemanlı, üç elemanlı ya da dört elemanlı bir küme olabilir. C kümesi de farklı olacağı için B'den birbirinden farklı demiş B ve C kümeleri için. E, bu durumda B bir olursa C'nin bir olmaması gerekiyor. Zaten C'nin dörde eşit ya da dörtten büyük olduğunu söylemiştik. O zaman beş elemanlı, altı elemanlı, daha fazla elemanlı bir küme olabilir. Ancak B dört olmazsa o zaman C dört de olabilir. Bakın buna da dikkat edelim. E, bu durumda C'nin eleman sayısı her halükarda B'den büyük olacaktır. Dolayısıyla C'de B'deki elemanlar eşleştirildiği zaman mutlaka boşta eleman kalır. C'nin elemanları daha fazla olduğu için. O yüzden bu fonksiyon içine fonksiyon olacaktır. Yani birinci ifademiz kesinlikle doğrudur. İkinci ifadede bu fonksiyonlar birebir fonksiyondur demiş. Her eleman farklı bir yere gidecek diye bir şart yok. Burada ikincisi için kesinlikle doğrudur diyemiyoruz. Soru işareti bırakıyoruz. Olabilir de olmayabilir de. Üçüncüsü ise sabit fonksiyonların sayısı en az dörttür demiş. Sabit fonksiyon olması için B'deki elemanların hepsinin C'de tek bir yere gitmesi lazım. E bu durumda en az dediği için en azı düşündüğümüzde B'nin bir, iki ya da üç elemanlı bir küme olduğunu düşünmemiz gerekir ki C'de o zaman dört eleman bulunsun. Dolayısıyla hepsi ya birinciye ya ikinciye ya üçüncüye ya da dördüncüye gidecektir. E, o zaman sabit fonksiyonların sayısı da en az dört olur. Yani üçüncü ifademiz de kesinlikle doğrudur. Cevabımız bir ve üç C şıkkı olarak bulunacaktır.
Dik koordinat düzleminde eksi üç sıfır kapalı aralığında tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre a eleman eksi iki eksi bir açık aralığı için f bileşke G A hangi aralıkta değer alır? F bileşke G A'ya bakacağız. Bileşkede biliyoruz ki sondan başa doğru gidiyoruz. O zaman önce G A'yı bulmalıyız. A'nın eksi iki eksi bir açık aralığı olduğu bize verilmiş. G fonksiyonuna bakarsak bu aralıkta alabileceği görüntü olarak en küçük değer eksi iki, en büyük değer ise eksi bir olarak karşımıza çıkacaktır. İşte G'nin bu değer aralığı artık F için tanım aralığı olur. Yine eksi iki eksi bir aralığına bakmış olacağız. F'te baktığımız zaman bu aralıkta en küçük ve en büyük değerleri en küçüğü sıfır, en büyüğü bir olarak görülecektir ve cevap bundan dolayı D şıkkı bulunur. Testimizi tamamladık ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Gelecek videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.